Kella, hayır. İnne kitabel fuccari, günahkarların kitabı lefi siccin, siccindedir. Siccin nedir? Kafirlerin, fasıkların, şeytanların amellerini yazılmış olduğu, tutulmuş olduğu kitap. Sicil. Onların kayıtları orada yani. O kitabın ismi Siccin. Ne yazıyormuş orada? Şeytanların yaptıkları yazılıyor. Kafirlerin yaptıkları yazılıyor. Fasık, dinin emrini tutmayanların yaptıkları yazılıyor. İnsan ve cinlerden hepsinin yaptıkları orada. Siccinin manası ya budur ya da atılmış kitap. Atılmıştan murat nedir? Siccinin manası atılmış. Yedi kat yerin altına atılmış ki orası şeytanın yeridir diyor. İblisin yeridir, onun zürriyetinin yeridir. Niye oraya atılıyor? Zelil ve hakir olduğu için. Onu ancak şeytanlar bakar yani onların kitaplarına. Çünkü o kadar çirkin onların kitapları. وَمَا أَدْرَاكَ مَا siccin. Siccinin ne olduğunu sana ne bildirdi? Kim bildirebilir? Kim söyleyebilir? Kimsenin ilmi ona yetmez. Korkunç bir şeydir yani manasında. Kitabun merkum. Böyle yazıları büyük büyük yazılmış bir kitap. Yani baktığın zaman çok dikkatli bakmadan okunabilecek şekilde böyle yazılmış bir kitap manasında bu merkum. Veyahut da nişanlanmış, yani onu gören bu, bu kitapta hayır yoktur. Hemen anlayabileceği bir kitaptır yani. Merkumdan murat budur yani. Hemen karşıdan kitabı gördüğünde tamam bunun sahibi cehennemliktir. Hemen anlaşılıyor. Kaşani burada şöyle bir tefsir yapmış. Dünyadayken rezil işleri işleyenler, günahlara dalıp adaletten, zalimliğe vurup, hıyanete dalıp adaletten, İslam'ın ve aklın istediği o adalet noktasından, sınırından dışarıya çıkanlar, varlık aleminde diyor hapse atılmış. Siccinin çünkü hapsedilmiş manası da var. Hapse atılmış noktasındadır. Hapse atılmış demek yani rezil bir hale duçar olmak mecburiyetindedir. Hayvanlar içerisinde kaplumbağa gibi, yılan gibi sürünerek yaşar bu insanlar. Mertebelerin en düşüğündedir. Tabiatları rezildir o insanların. Kitab-ı merkum demek yani onların ruhları hapsedilmiş manasında diye tefsir etmiş. Hapsedilmiş, neye hapsedilmiş ruhları? Rezil bir şekilde yaşamaya. Onun için bakıyorsun hep ağlananlar, hep sızlananlar, huzuru kaçık, yüzüne bakıyorsun, yüzünde şey yok adamın. Nur yok ayrı, yani normal bir insan yüzü yok. Kaçmış, tadı tuzu kaçmış. Merhametin bir işareti olur insanın yüzünde, o gitmiş.
Adaletin işareti olur, o gitmiş. Huzurun işareti olur, o gitmiş. Çıplak gözle baktığın zaman yani insanlık namına bir şey kalmamış. Allah muhafaza buyursun. Veylun yevme izin lil mukezzibine. Yalanlayanlara o gün vah edeceği azaplar olacak. Ellezine, öyle kimseler ki yukezzibune bi yevmiddin. Din gününü yalanlıyorlar. Ve ma yukezzibu bihi illa kullu mu'tedin esim. Her haddi aşmış, günaha dalmış olan insan yalanlar tekrar dirilmeyi. Neden? E çünkü tekrar dirilmek bir tek ona ziyan gözüküyor. Günaha dalmış, itikadını bozmuş. Tekrar dirilirse ne olacak hali? Onun için ne yapıyor? Ateist olayım diyor. Tekrar dirilmeyi inkar edeyim. Çünkü bu yaptığım rezail cehennemi gerektirir. Tevbe kapısının olduğu düşüncesini de şeytan getirmiyor ona. Nasıl tevbe edeceksin? Sen ne büyük günahlar işledin. Oo, senin günahların saymakla bitmez. Şeytan ona Allah'ı Celle Celaluhu unutturuyor. Allah'ın rahmetinin büyüklüğünü de unutturuyor. Kendi günahını Allah'ın rahmetinden büyük göstermeye başlıyor. Ondan sonra diyor ki bunların cezasını düşünerek kendimi bedbaht edemem. Onun için ne diyeyim? Cennet cehennem yoktur diyeyim, kurtulayım. Mevlana Celal Rumi Hazretlerinin buyurduğu gibi gözlerini kapatıyor, güneş yok diyor. Sen gözlerini kapatınca senin gözlerin görmüyor diye güneş yok değil. Güneş orada duruyor. Mu'tedin ve esim tabirleri kullandı Allahu Teala. Birisi itikada, birisi amele bakıyor diyor. İtikadı fasit olan insan mu'ted. Yani insan iki tane ihmalinden dolayı bu hale geliyor. Birincisi nedir? Nazari kuvvetini ihmal edip yaratıcının varlığını tefekkürden kendini uzakta bırakıyor. Rabbini tanımıyor. Bu onu yalanlamaya götürür. İkinci ihmali ameli kuvvetidir. Namaz kılmaya, oruç tutmaya, ibadet etmeye Allah'ın verdiği kuvveti ihmal edip ne yapıyor? Günahlara dalıyor. Bu da onu bu hale düçar edecek ikinci ihmalidir. Mu'ted onun için nedir? İtikadı faside dalan, yani tefekkür kuvvetini hak namına kullanmayan, esim ise ameli kuvvetini, güzel ibadetler yapmaya elverişli olan bedenindeki kuvveti kullanmaması noktasındaki ihmaliyle bu hale düşmüş oluyor insan. Allah muhafaza buyursun. Özellikleri de bir de şudur.
Bu insanların, bu da önemli. İzâ tutla aleyhi âyâtunâ kâle esâtîrul evvelîn. Evet, çok akıllı bu insanlara Allah'ın ayetlerini anlattığın zaman, Resul-i Ekrem'in sözlerini anlattığın zaman, kabirde bunlar olacak, kıyamette bunlar gerçekleşecek. Bu korkulu ahvali dinlemek hiç hoşuna gelmediği için ne diyecek? Bunlar eski insanların hikayeleridir. Bunlar şehir efsanesidir. Bunlar bilmem ne efsanesidir. Böyle kelimeler edip hakkın üzerini karalamak isterler. Ama biraz önceki söylediğimiz misal gibi sen gözünü kardeşim ne kadar kapatırsan kapat, kapattın diye güneşi görmüyorsun. Görmediğin için güneş yok diyorsun. Halbuki güneş gözlerini de yakıyor. Aydınlığıyla gözünü kapatsan bile aydınlığıyla sana burada ben varım diyor kapalı gözlerin arkasından bile. Ama sen ne kadar inatla yoktur desen de, inkar etsen de bunların hepsi cereyan edecek. Eski insanların hikayeleri bunlar efsanedir desen de hakkın vaadi yerini bulacak. Neticede olan yine ey inanmayan, ey es geçen, ey kulak vermeyen cezası sana kesilecek. Hüsranı sana olacak. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu. Ne satarken tartıda hile yapıp kulun hakkına girelim, ne ibadetlerimizde eksiklik yapıp Allah'ı kızdıracak iş edelim. Şeytanları da bağlamış bize merhameten Rabbimiz. O zaman ne yapalım? Rabbimize dönelim, kulluğumuzu icra edelim ve onun cennetlerine girelim. Onu seyredelim, seyretme lezzetine erelim. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.